Ha? Allah.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları üzerinde deney yapmak ve deney yapmak suretiyle ölüme sebebiyet, sebebiyet vermek ve öldürmek, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını hukuka aykırı bir şekilde hürriyetinden yoksun bırakmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını hukuka aykırı bir şekilde iş yerlerini mühürlemek, kapatmak, tehdit ve baskıyla çalışma hürriyetini engellemek, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını hukuka aykırı H E S kodu uygulamasıyla seyahat etme e, hürriyetini engellemek, yine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını hukuka aykırı bir biçimde okula gitmesini ve eğitim görmesini engellemek suretiyle eğitim hakkını engellemek, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı askıya almak suretiyle anayasal düzeni ortadan kaldırıp hukuk dışı dikta rejimi uygulamak sebeplerinden ötürü suç duyurusunda bulunacağız. Üstünler mi hukuku daha büyük yoksa e,
Erkan maskeni tak Erkan. Erkan maskeni tak. Maskeni tak, açıklamanı yine yap.
abicim senin bana maske takma yetkin yok.
Maskeni tak. Mas Erkan, Erkan şov yapıyorsun.
Sen polissin. Ben tak takmıyorum. Ben şov yapmıyorum.
Şov yapıyorsun, şov yapıyorsun.
Ben ben şov yapmıyorum.
Şov yapıyorsun lütfen.
Ben şov yapmıyorum.
Lütfen.
Sen değil bak, ben bu maske bana kimse taktıramaz.
Erkan bak.
Senin maske taktırma yetkin yok abicim.
Tamam. Ee, mor, e, şey yapalım.
Tamam. Bakın burada gereksiz gör, görüyorsunuz.
Erkan Bey, Erkan Bey, Erkan Bey.
Bakın şimdi kanunları, yasaları.
Gel karakola gel. Erkan Bey. Lütfen, lütfen.
Ya sen beni niye göre alıyorsun sen beni? Sen beni niye göre alıyorsun?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Abicim çekin bunları da, tamam mı? Hepsini alın. Vakit harcıyorlar. Biz gerekli başvurularımızı yaptık, gerekli şikayetlerimizi yaptık. Şu anda çıktık, işimize gücümüze geri döneceğiz artık. Hayatın olağan akışında yaşamaya devam etmeye çalışacağız inşallah.
Yirmi dördüncü cezanızı yediniz sanırım.
Ha bu arada evet, <laughs> yirmi dördüncü cezamız da hazır, hayırlı uğurlu olsun. Onu da yemiş bulunmaktayız. Allah kerim ya, bakacağız. Biz yasalara güveniyoruz yani. Biz adaletin hukukuna güveniyoruz yani, sıkıntı yok.
Çekiyor. Var olan doğrultusunu görmek için çekiyor.
Aynen. Hayır, benden izin aldın mı burada çekme için? Elinde savcılık iznin ya da mahkeme kaydın var mı?
Kurallara karşı geliyorsun.
Ne kuralları ya? Öyle bir kural yok. Bak orada ne yazıyor bak.
Al ben de çekiyorum şimdi sizi yine atacağım her tarafa.
Tamam.
Tamam. Kuralmış. Ne kuralı ya? Kim koymuş o kuralları? Biz de bilmiyoruz o kuralları. Anayasanın neresinde var?
yetmiş yedi otuz iki merkez yetmiş yedi yirmi altı.
Valla bak kaç kez seninle bu konuyu tartıştık. Hiç böyle tartışmaya gerek yok.
Ben tartışmam kardeşim. Ben, ben icraat yaparım. Ben uygularım. Al işte ben şimdi...
Erkan hocam. Bak çekim yapma.
Ben çekim yapacağım kardeşim.
Tamam yap.
Hukuksuzluk varsa, adaletsizlik varsa ben çekimimi yapacağım.
Çek, çekim yapma. Biz genelgeye göre görüyoruz. Şimdi genelge nedir?
Genelge neyse o.
Nedir genelge?
Genelge sana ne dedi? Paket servis şeklinde yapacaksın. Bak yiyeceği öyle sağlayacaksın.
Genelgeye bak. Bak arkadaşım, genelge beni bağlamaz.
Paket, paket servisi yapacaksın diyor.
Bak genelge sizi bağlar. Ben memur değilim.
Genelge nasıl seni bağlamaz? Herkes için geçerli Erkan hocam.
Yok kardeşim, benim için geçerli değil.
Hayır lütfen.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Genelge beni bağlamaz.
Yani
Sadece okuyun. Anayasa ne diyor? Bir bakın.
Çalışıyor mu, çalışıyor mu? Yasanın olmadığı, kanunun olmadığı.
İçeride diğer şahıs var. O nerede? Şu giden değil mi?
aynen.
Ha niye bırakıyorsun?
Senin ona ne işin var?
Gel gel.
Bekle bekle.
Senin müşteriyle ne işin var, müşteriyle?
Siz de kimliğinizi verir misiniz?
Bakın burada şimdi arkadaşlara yemek yiyen insanlara yemek bile yedirmiyorlar.
Yani neye dayanarak? Polis, polis.
Polisseniz polis vazife kanunu göreyince madde dört A.
Tamam ben size sonra burada polis olduğumu gösteriyorum.
Tamam, güzel.
Tamam sizin kimliğinizi alıp sorgulayabilirim.
Polis vazife kanunu madde dört A. Açın okur musunuz? Musunuz?
Tamam açık okurum beyefendi, kimliğinizi verir misiniz?
Gerekçenizi bana yazılı olarak belirtir misiniz?
Tamam belirtiriz. Bekle.
Tabii. Bekliyorum.
Bekleyebiliriz.
Bakın polis arkadaşlar, biz burada yemek yerken bile insanlara yemek dahi yedirmiyorlar.
Lütfen gel.
Abicim sen git, tamam senin cezanı bana yazsınlar.
Gel. Hocam seni ilgilendiren bir durum değil.
Sen git, tamam sen git, sen git, sen git, sana ceza yazamazlar zaten.
Seni ilgilendiren bir durum değil. Seni ilgilendiren durum değil Erkan hocam.
Sana ceza yazarlarsa onlar ceza yerler. Sen git kardeşim, sen rahat ol.
Seni ilgilendiren durum değil. Bak ben görevimi yaparım.
Senin görevin ne?
Seni de ilgilendirmez Erkan hocam.
Vatandaşın müşterilerini çıkartıp boğazına bırakmak mı?
Erkan hocam görevini ilgilendirmez. Ben müşterileri senin iş yerine çıkarmadım. Paket servisi yapılacak.
Ne, nasıl çıkarmadın?
Elimizde genelge var. Biz de bunun doğrusunu hareket ediyoruz.
Bak.
Hepsi bu. Aha.
Polis vazife kanunu madde dört A.
Tamam.
Bana gerekçenizi yazılı olarak belirtmek zorundasınız. Doğru mu?
Ben sana kimlik soruyorum. İş yerinde yemek yiyorsun. Ben burada bir olumsuzluk
Doğru mu değil mi?
Niye iş
gördüm. İş yerine
İş
yerinde yemek yasak mı?
geldim.
yerinde yemek yemek suç mu?
Yasak mı?
Yasak.
Suç mu?
Genelgeye göre yasak şu anda.
Bana ne genelgeden?
Bize ne kadar genelgeden
Var mı kanun?
Nasıl genelgeden size yani?
kardeşleşim?
Anayasa madde otuz sekiz.
Kanun nerede?
Açıp okuyun.
Sen genelgeye mi bağlısın?
Açıp okuyun.
Ya bu kadar insan boşa mı şey yapıyor yani?
Hakan hemen gelir misin kardeşim? Hadi beklemeyin ya artık.
Hayır, benden.